Evet arkadaşlar, elimizde Fransa'yı yakalamak için yeterli veri oluştu. Hazırlıklara başlayabiliriz.
Evet, kaybedecek fazla zamanımız yok. Yarınki Amerikalılara yapacakları gösteri çok önemli.
Aynen öyle. Bizim bütün planımız da bunun üzerine olacak.
Giriş planımız nedir?
Uzay.
Emredin başkanım.
Anlat.
Emredersiniz başkanım. Gürcan.
Efendim Uzay?
Fotoğraflar.
Ah, tamam.
Kim bu vitaminsiz?
Anlatacağım Hulki, anlatacağım. Yarın Amerikalıların ziyaret edeceği fabrikadan Serdar ve Zehra'nın göndermiş olduğu bilgi ve belgeleri inceledik. Hulki'nin vitaminsiz diye adlandırdığı kişi fabrikada çalışan uçak mühendislerinden biri.
Evet, en zayıf halka demiştim.
Evet, en zayıf halka. Son derece asosyal bir tip. Hala annesiyle birlikte yaşıyor.
Evet. Yani kısa bir sosyal medya araştırmasında bile bazı günlük rutinler halinde hareket ettiğini anlayabildik.
He. Ne gibi rutinler? Uzay gibi bir şey mi bu adam?
Nasıl yani? En zayıf halkanız ben miyim Hulki?
Yok kardeş. Yani onu söylemek istemedim. Hani senin de böyle bir bazı takıntıların var ya hani deli deli tekrar etmelerin falan. Yani neyse işte ya.
Ben değil. Bir dakika, gerçekten en zayıf halkanız ben miyim?
Uzay. Ne söylemek istediğini anladın. Uzatma. Hadi bak işine.
Evet. Mühendisin günlük rutini her zaman aynı kafeye gidip hep aynı yere oturup hep aynı kahvesini içmekle başlıyor. Oradan da fabrikaya geçiyor.
Peki bu adamın yetkileri ne durumda? Yani istediğimiz erişim yetkisine sahip mi?
Evet. İstediğimiz tüm erişim yetkilerine sahip.
Zayıf noktası nedir?
Senin olacağını düşünüyorum.
Sen derken?
Bu yalnız bir tip. Son derece yalnız bir tip. Özellikle karşı cinsin dikkatini çekmek için bazı çalışmaları var ama genellikle karşı cins tarafından pek anlaşılamıyor.
Yani zayıf halkanın en zayıf tarafı bu.
Evet Zehra, pek zorlanacağını sanmıyorum.
Vous voulez quelque chose?
Je prends s'il vous plaît un cappuccino.
D'accord.
Ça sera un espresso pour moi, s'il vous plaît.
Bonjour.
Bonjour.
Avcı operatör. Hedef konuma giriş yaptı.
Operatör avcı anlaşıldı. Kuzgun ne durumdasın?
Kuzgun hazır, beklemedeyim.
Bonjour Noah, votre café comme d'habitude.
Merci.
Je vous en prie. J'apporterai ton omelette bientôt, avec champignons, n'est-ce pas?
Oui, oui, avec champignons.
Garson kızın yüzüne hiç bakamadı. Bu iş hızlı bitecek gibi duruyor. İşin kolay Kuzgun.
Hiç merak etme avcı.
Vous voulez quelque chose?
Menü.
Daha konuşamadan ölecek gibi duruyor.
Noah?
Pardon?
Benim Corinne. Hatırlamadın mı?
Corinne?
Tanımadın mı? Liseden.
Hangi lise?
Le Franc Monet Lisesi.
Le Franc Monet.
Le Franc Monet. Sipariş verdim mi? Bir şey söyledim mi? Ne içersin?
Filtre kahve içerim. Toplantım vardı da acelem var.
Pardon. Un café filtré, s'il vous plaît.
Tout de suite.
İnanamıyorum.
Neye?
Beni hatırlamadın ama sırf kalbim kırılmasın diye numara yapıyorsun şu an.
Yo. Yok yani. Gerçekten.
Kuzgun yükleme için hazırız.
Ne kadar sürer?
Dosyanın boyutuna bağlı başkanım ama bir dakikadan uzun sürmez.
Tamam.
Benim hafızam pek kuvvetli değildir Colin.
Ben şimdi sana hatırlatacağım.
Nasıl?
Telefonumda mezuniyet fotoğrafları olması lazım. Onları göstereceğim sana.
Peki.
Nerede? Ah.
Ne oldu?
Şarjım bitti.
Yo yo. Önemli değil. Hatırladım. Hatırladım.
Çok utanıyorum şu an. O kadar çirkin miydim ya hatırlanmayacak kadar?
Abartma istersen o kadar kuzgun.
Adaptörü yok bunun da. Ne bakıyorsun? Şunu takalım da kahve bitene kadar dolar. Oldu, doluyor.
Güvenlik duvarına takıldı.
Ne olacak şimdi?
Biraz zamana ihtiyacı olacak. Tabii adam kabloyu çıkarmazsa.
Ellerin hiç değişmemiş. Aynı karakteristik eller. Lisede kızlarla yarışma yapardık. En güzel elli erkeği seçerdik. Sen hep birinci gelirdin.
Bu ellerle mi?
Hı hı.
Evet. Yaklaşık 30 saniye. 30 saniye lazım.
Değil 30 saniye, 30 dakika bu şekilde durur adam.
Sadece 30 saniye. Sadece 30 saniye gözlerinin içine bakmak isterdim.
Efendim?
Hatırlamadığını söyleme. O ılık Paris gecesinde, mezuniyet balosunun yapıldığı yerin önünde. Yine ellerini böyle tutmuştum. Sadece 30 saniye gözlerinin içine bakmak istemiştim. Ama sen izin vermedin.
Kim? Ben mi?
Sen.
Yok ya.
O gözlükler. O gözlüklerin dili olsa da konuşsa.
Kusura bakmayın, bu anı bölmek istemezdim ama <laughs> sinirim bozuldu.
Yerleşme tamam. Tekrar ediyorum, işlem tamam.
Aynı gözlükler. Aynı donuk bakışlar. İyi ki o gece ellerimi bırakmışsın. Senden bir halt olmazmış. Odun. Kahvemi de sen içersin.